Merhaba arkadaşlar, altıncı sınıf açılar konusuyla devam edelim. Bunun öncesini bir önceki videodan dinleyebilirsiniz. Şimdi bakalım açılar konusuyla alakalı dördüncü sorumuzdan devam edelim. Ne diyor? Aşağıda açılar verilmiş. Bu açıları şekil üzerinde gösterelim. İstenilen açı E B D açısının ölçüsünü de bize soruyor. Şimdi burada ne diyor? A B C açısının ölçüsü, bu M harfi neydi? Ölçüsü doksan dereceymiş. Ben bakıyorum A'dan nereye git diyor? B'ye yazamadım. A, B ve C açısı. Yani şurası kaç dereceymiş? Şurası doksan dereceymiş. Şurada bir clear yapayım, daha düzgün yapayım. A, B ve C. Şurası kaç dereceymiş? doksan. Bunun gösterimini yaptım. Peki C B D neymiş? kırkmış. Farklı bir renk alayım şimdi. C B D'ye bakıyorum. C'den B'ye ve B'den de D'ye. Bu kırmızı açının arasında kalan şu açının ölçüsü kaç dereceymiş? kırk dereceymiş. Peki A B E de yirmi dereceymiş. Yine farklı bir renk alayım. Farklı bir renk aldım. A neydi? A B E. A, B ve E. Yani şuradaki açımın, şuradaki açımın şurası kaç dereceymiş ölçüsü? Burası yirmi dereceymiş. Peki bana sorduğu ne? E B D'yi soruyor. E B D yani şuradaki açının ölçüsünü soruyor. Şimdi A B C açısı doksan dereceydi değil mi? Yani dik açıydı. A B C doksan dereceymiş. Peki şurası yirmi, şurası kırk ise ne yapacağım? kırk ile yirmiyi toplayacağım. Ne çıkacak? altmış. doksandan da altmışı çıkardığımda bunun hepsi, hepsi buradan buraya doksan derece olduğuna göre bunları toplayıp doksandan çıkardığımda buraya kaç derece buldum? otuz. Demek ki E B D açısı neymiş? otuz dereceymiş. Peki diğer soruma şimdi geçiyorum. Bir mouse'u aldım ve hop geçtim. Peki bakalım yeni sorumuza neler söylüyor. Şekli incele, incele diyor, istenilen açıları bulalım. Dar, geniş ve dik açıları soruyor. Dar açı neydi çocuklar? doksan dereceden küçük olandı. Geniş açı doksan dereceden büyük. Dik açı neydi? doksan dereceye eşit olan açılardı. Tamam bakalım şimdi hangisi dar açı olabilir? Buradaki A B F açısı yani şuradaki elli sekiz derece çocuklar. Dar açı mıdır? doksandan küçük olduğuna göre burası yeşil olan fıstık yeşili gördüğünüz elli sekiz derece yazıyorum. M dedim. A, B, F açısı. Peki burası kaç dereceymiş? elli sekiz derece. Başka bakalım. Ee, şimdi dar açı yine otuz iki de bir dar açıdır. Bakıyorum F, B, E açısı. Yani şurası kaç dereceymiş çocuklar? otuz iki dereceymiş. Onu da yazıyorum. M dedim. F, B, E açısı ölçüsü kaç dereceymiş? otuz iki dereceymiş. Peki başka bir tane aldım. kırk beş derece nedir? Bu da bir dar açıdır. Bakıyorum E, B, D açısı yani şurası. Burası da kaç dereceymiş çocuklar? kırk beş derece. O zaman onu da yazıyorum. M dedim. F, B, E açısının ölçüsü kaç dereceymiş? otuz iki dereceymiş. Peki başka bakalım. Ee, bir tane daha kırk beş derece var. D, B, C açısı. Şu mavi olan yerde şurası kırk beş dereceymiş. D, B, C. Hemen onu da yazıyorum. D, B, C açısının ölçüsü de kırk beş dereceymiş. Başka var mı? Şu arada olan var mı peki? Bakıyorum yine şu otuz iki ile kırk beşin toplamı. Bakın şurada şu açı doksan dereceden küçük mü? otuz iki ile kırk beşin toplamı nedir? yetmiş yedidir değil mi? Şunları toplarsam şu ikisi yetmiş yedidir. Yani F'den kime? B'ye, B'den kime? D'ye. Bu aradaki açı yani M dedim. F, B, D açısının ölçüsü de kaç dereceymiş? yetmiş yedi dereceymiş. Peki. Şimdi geniş açılara geldi sıra. doksandan büyük olanlar geniş açıydı. Bakalım A B D açısına M, A, B, D açısı. Toplayalım A B D açısına bakıyorum. A'dan B'ye, B'den de D'ye doksandan büyük mü? elli sekiz, otuz iki ve kırk beş, yani şuradaki üçünü topladığımda beş, yedi, on beş, yüz otuz beş. Burası neymiş? yüz otuz beş dereceymiş. Peki bir de bakıyorum C B F açısı var çocuklar. Ona bakalım. C B F açısına C'den B'ye, B'den de F'ye, yani şurası C B E yaptım. Pardon, burası doksan, bu değil. C B F açısı şimdi doğru oldu. otuz iki, kırk beş ve kırk beşin toplamı. Hemen topluyorum. otuz iki, kırk beş, kırk beş. doksan ile otuz ikiyi toplarsam ne yapacak? yüz yirmi iki derece olacak. Burası da yüz yirmi iki derece. Burası da geniş açı. Sonra dik açıya geldim. Şurada e, bir temizlik yapayım. Şurayı. Dik açıda neydi çocuklar? doksan derece olacak. doksan derece neresi olabilir doksan derece? doksan derece şu kırk beşe kırk beşin toplamı. Yani C'den B'ye, B'den de E'ye. Gördüğünüz gibi kırk beşe kırk beşi toplarsam ne yapar? doksan eder değil mi şurası? O zaman dik açıya da ne diyorum? C, B, E açısı doksan. Tam tersinde şöyle yazabilir miyim? Yani E'den başlarım. E, B, C aynı şeydir değil mi? E, B, C açısı da yine doksan derecedir. Peki. Şimdi diğer soruma geçelim bakalım. Diğer soruda bize neler söylüyor bir temizlikten sonra. Şimdi burada ne diyor çocuklar? Yanda verilen P K M açısına göre diyor aşağıda istenilen noktaları bulalım.
P'den K'ya, K'dan da M'ye doğru, yani şu arada kalan açı. Bu açının kollarına dikkat edelim çocuklar. Açının kollarına dikkat edelim. Yani şuradan bakın şöyle uzattım. Şuradan da yine şöyle uzattım. Arada kalan açım şurası. E, bu içeride ve dışarıda kalan, aynı zamanda açının kollarında kalan kısmını bana soruyor. Yani açının kolları neresi? Şimdi şurası açının kolu, yine e, şurası açının kolu, değil mi? Açının kolları burasıysa e, içeride kalan noktalar kim? C içeride, bakın kollar arasında kalan noktalar. B içeride, C içeride, A içeride. Başka içeride var mı? Yok. Dışarıda olan diyor. Dışarıda, yani bu kolların dışında olan kim var? F var, E var. Başka var mı çocuklar? F ve E dışında? Hayır, yok. Üzerinde diyor. Üzerinde bakıyorum. Açının kolları şu pembe olanlar. Üzerinde kim? P üzerinde, L üzerinde, D üzerinde ve M üzerinde. O zaman P, L, D ve M üzerinde diyorum. Peki. Şimdi diğer soruma geçelim. Siz defterinize not almayı unutmayın. Ee, öbür türlü anlaşılması zor olabilir. Çünkü geometri, yani matematik özellikle yazarak, çizerek öğrenilir biliyorsunuz. Komşu açılar. Şimdi benim komşum kimdir çocuklar? Hemen yanımdadır. Bitişiğimdedir, değil mi? Komşu olması için bitişik olması gerekiyor. Komşuları belirleyelim diyor. Bakıyorum şimdi A B D'ye bakıyorum. Şimdi şöyle A'dan B'ye, B'den de D'ye. Şimdi bu A B D kırmızı değil mi? Peki kırmızı olan A B D açısıyla yine e, C'den başlayayım. C, B, D. Yani bu kırmızı ve pembe üst üste geldi değil mi? O yani bu ne demek üst üste geldi? Aa, biraz önce A B D yapınca kırmızıydı. Sonra pembe C B D yapınca pembe de üst üste geldi. O zaman burada üst üste gelen buradaki B D nedir çocuklar? B D doğrusu e, ortak doğrudur. Ortak ışındır. Öyleyse bu iki açı birbirine komşudur. Yani şuradaki açıyla buradaki açıyla şuradaki açı nedir? Birbirine komşudur. O zaman ne diyorum? M diyorum. A B D açısıyla açısıyla kim olacak çocuklar? M D B C açısı komşu. Geldim buna. Buradaki K, L, N, M, L, N yine e, ortak bir doğru oluyor değil mi? K, L, N dedim.
Bu açımla sonra e, bir de başka bir renk daha alayım. Bu sefer M, L, N dedim. Şimdi hem biraz önce kırmızı doğruydu. Şimdi e, pembe doğru oldu. Yani bu doğru parçası ortak oldu değil mi? Öyleyse bu iki açı nedir? Kırmızı ve e, pembe olan komşu açılardır. O zaman diyorum ki K L N açısı ile kim ortak çocuklar? İle yanına yazayım. M, L, N açısı ortak. Geldim diğerine. Peki diğerine bakıyorum. Bakıyorum. Ee, hangisi olabilir? E C D açısına bakayım. E, C ve D açısı. E C D açısı neresi çocuklar? Şurası değil mi? O zaman M E C D açısıyla yine ona bitişik komşu olan bakıyorum. E, C yani E, C, B açısı. Yani şurası. Burayı biraz e, şurayı sileyim. Tekrar söylemek istiyorum. Şöyle. Şimdi diyorum ki size şuradaki açımla buradaki açımla yani E C D açısıyla çocuklar e, şuradaki E C B açısı yani şurası nedir? Şurası kırmızı ile siyah yan yana değil mi? Yan yana olan bütün açılar nedir? Komşudur. O zaman E C D ile E C D ile E B D açısı nedir çocuklar? E C B açısı komşudur. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.